Öneriyorum arkadaşlar. Evet, Bitcoin gördüğünüz gibi 82.751 dolarda. Yani Bitcoin için şöyle bir ilk stop noktası olarak belirlediğim 83.130 doları yani geçmiş gördüğünüz gibi. Yani burada dediğim gibi arkadaşlar, yani kriptoda pozisyonunu alacak arkadaşların tabii ki bu şöyle söyleyebilirim size. Kriptoda pozisyon alacak arkadaşlar için şunları söyleyebilirim arkadaşlar size. Bu dönem biraz hareketliliğin bol yaşandığı, çünkü belli başlıklı bazı siyasi, bazı ekonomik olayların yaşandığı bir dönemdeyiz. Bu sebepten dolayı kriptoda pozisyon alırken lütfen dikkat edin. Kaldıraçlı işlemlerden lütfen uzak durmaya çalışın. Yani pozisyonlarınızı daha dikkatli, daha nasıl söyleyebilirim sizlere, bekleyerek ve sakin, yani duygusal olmayan bir şekilde almaya çalışın.